Profilo ile hayat çok daha kolay. Neden mi? Çünkü Profilo bulaşık makinelerinde hayatınızı kolaylaştıracak özellikler var. Mesela Jet Plus opsiyonu. Acelemiz olduğu anlarda jet hızıyla yetişen Jet Plus opsiyonu seçtiğiniz programa göre %66'ya varan zaman tasarrufu sağlar. Bazen de biz anneler için hız değil de hijyen daha önemlidir. Biberon gibi hassas bulaşıklarda deterjan kalıntısı kalmadığından emin olmak isteriz. İşte bu anlarda ek durulama özelliği imdadınıza yetişerek bulaşıklarınıza ekstra durulama yapmanızı sağlar. Profilo bulaşık makinesindeki yarım yük yıkama programıyla az miktardaki bulaşığınızı makinenizin dolmasını beklemeden yıkayın. Hem elektrik hem de sudan tasarruf edin. Profilo bulaşık makinesi eko programı bittiğinde otomatik açılan kapağı sayesinde içinde biriken buharı dışarı çıkararak su lekesi bırakmadan doğal kurutma sağlar. Makinenizin bitip bitmediğini takip etmenize ve doğal kurutma için bittiğinde de kapağını sizin açmanıza gerek kalmaz. Şimdi bir düşünün. Bulaşık makineniz çalışmayı bitirmiş ve siz de bulaşıklarınızı dolaba yerleştirmek için kapağını bir açıyorsunuz ki pırıl pırıl bardaklar, tertemiz tencerelerle karşılaşmak yerine tablet deterjanınız bir köşeye sıkışıp tam erimediği için temizlenmemiş bulaşıklarla karşılaşıyorsunuz. İşte akıllı dozaj sistemine sahip Profilo bulaşık makineleriyle bu sorun artık tarih oluyor. Akıllı dozaj sistemiyle tablet deterjan yıkımının en uygun anında özel tasarlanmış deterjan sepet bölmesine düşer. Yıkama süresince tamamen çözülerek tertemiz yıkama sonuçları sunar. Profilo'daki 3 kademe asansörlü üst sepet sistemiyle üst sepetin boyunu ihtiyacınıza göre ayarlayabilir, uzun su bardaklarınızı, büyük tencerelerinizi makinenize kolayca yerleştirebilirsiniz. Üst sepetin kenarlarında bulunan mandallar yardımıyla üst sepeti dolu halde bile aşağı yukarı hareket ettirerek bulaşıklarınıza rahatça yer açabilirsiniz. Profilo bulaşık makinelerinde bulunan makine temizleme özelliğiyle makineniz kendi bakımını kendi yaparak zamanla biriken kireç ve yağ kalıntılarından arındırır. Üstelik 10 yıllık paslanmazlık garantisiyle de size uzun yıllar Profilo ile keyifli anılar biriktirmek kalır. Profilo ile hayat çok daha kolay. Çünkü Profilo ile zamanınız ev işlerine değil, sevdiklerinize kalır.